Burası bir hayvan hastanesi. Hemen yanında da bir ambulans var. Hayvanları taşıyor. Hastanenin içinde bakalım neler var. Burası tartı. Boy ölçer. Bakın hastalar yukarıda. Dört tane. Bir, iki, üç, dört. Burada bir koşu bandı. Ambulansa götürmek için sedye ya da üstünde tedavi etmek için sedye. Burada her şey yolunda. O, o galiba orada birisi var. Hmm, işte benim çalmak istediğim miniş köpek burada. Şuraya hemen levyemi daldırayım. Ah. İşte geldim. Neredesin miniş? Sakin ol. Nerede bu? Bu ses nereden geliyor? Ha, işte oradasın. Hoş, hoş, hoş. Sen değilsin. Ah, işte burada. Gel bakalım çuvala. Ah. Hadi gidiyoruz. Ah. Kaçalım, kaçalım. Hey, burada bir polis karakolu mu var? Arabada kimse yok. Buradan nasıl geçeceğim şimdi? En iyisi sürünmek. Oo, ne kadar büyük karakol. Umarım yakalanmam burada.
Amirim, karakolun etrafında birisi radara takıldı.
Hemen güvenlik kameralarına bakın.
Emredersiniz.
Şu polis arabalarından birisiyle mi kaçsam acaba? Ah, burada anahtar yok.
Efendim, birisinin elinde çuval var ve araçlarımızı çalmaya çalışıyor.
Anlaşıldı, teşekkürler. Onu şimdi ben yakalarım. Sen kapıyı aç.
Emredersiniz.
Hey, kapı açılıyor. Hemen kapının arkasına saklanayım. Hay aksi, nereye gitti bu? Ha ha! Teslim ol. Benimle derhal karakola geliyorsun. Geç içeri geç. Şimdi seni sorgulayacağım. Anlat bakalım hırsız bey. Bu köpeği nereden çaldın ve neden çaldın? Hmm, köpekler çok değerli olduğu için satacaktım. Aa, ve karşıdaki veteriner kliniğinden çaldım. Onu paraya çevirecektim. Demek çaldın. O zaman sen bir hırsızsın. Ve seni tutukluyoruz. Aynı zamanda hayvanları satamazsın. Gel buraya. Cezan kesinleşene kadar şimdi doğru kodese. Hadi bakalım. Aa, bırakın beni, bırakın. Yürü dedim, yürü. Tutunma demir korkuluklara, yürü hadi. Doğru kodese. Gel bakalım. Hadi içeri. Hayır, istemiyorum. Hadi doğru kodese dedim. Ben suçlu değilim. Suçlusun. Yalama, gıdıklanıyorum. Hadi gel bakalım, seni de şu veteriner kliniğine geri götürelim. İşte gidiyoruz. Aa, bir daha hırsızlık yapmayacağım. Kedi köpek çalmayacağım. Onları satmayacağım. Beni bırakın.